Uzatma dakikadayız arkadaşlar. Nedim abi. Evet Sayın Başkanım, maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Şampiyon olacağız, şampiyon. Şampiyon olacağız.
Evet, maç hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii e, Amedspor'umuzun e, hem geçen haftalarda hem bu hafta e, e, yenmesi ve e, şu anda lider olmamız dur- olduğumuzdan dolayı hepimiz mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.
Evet, maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Çok iyi oynadık. Bugün şampiyon olacağız. Kesinlikle olacağız.